Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep.
Mazi çoğumuzun kalbinde yaradır. Çocukluğumuzun, gençliğimizin ve kaybettiklerimizin kederi, özlemi hepimizin ortak sızısıdır. Belki de o yüzden geçmişe dair anılar bu kadar çok can yakıyor ve hüzünlendiriyor. Bu çalışmamızda bize o eski günleri hatırlatan, anılarımızı canlandıran, mazinin en çok özlenen isimlerini derledik. Onlarla birlikte geçmişe doğru nostaljik bir yolculuğa çıkacağız.
Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep.
Nostaljik yolculuğumuza siyah beyaz film dönemleriyle başlıyoruz. Bir kuşak Vahi Öz, Sadri Alışık gibi ustaların filmleriyle Yeşilçam'ı sevdi, eğlendi. Yazlık sinemalarda o filmlerle hatıralar biriktirdi. Halen o filmler ve simalar binlerce kişi için geçmişe yolculuktur. Eski İstanbul, renkli mahalle hayatı ve unutulmaz hatıralar.
Yalan da beceremiyorsun ulan hergele.
Çok şükür. Yalancılıkta senin kadar olamam zaten.
Mazi denince akla gelen ilk isimlerden birisi de sanat güneşi Zeki Müren. Hem şarkıları hem de filmleriyle nice kuşakların gençliğine, eski zamanlarına ortak oldu. 1996'da 64 yaşında vefat etse de halen eserleriyle yaşamaya devam ediyor.
Huzurlarınızda bulunmaktan gerçekten çok bahtiyarım efendim.
Mazinin aranan yüzlerinden birisi de usta oyuncu Hulusi Kentmen. Askerlikten oyunculuğa geçen Hulusi Kentmen, Yeşilçam'ın belki de en çok sevilen iyilerindendi. Düşene, ihtiyacı olana yardım eden iyi kalpli zengin rolleriyle sevildi. Pos bıyıkları, tonton sevecen haliyle gönüllerde taht kurdu. İzleyici için artık aileden biriydi. 500'den fazla filmle evlerimize konuk oldu, hayatlarımıza dokundu. 1993'te 83 yaşında aramızdan ayrılan usta oyuncu, mazinin en çok sevilen ve özlenen simalarından.
Benim o çok sevdiğim bir parça vardır. O ne sevgi, bu ne sevgi, ah!
Nubar Terziyan da mazinin tanıdık yüzlerinden. Tonton iyi kalpli karakterleri canlandırırdı. 1950'lerin başından itibaren başladığı Yeşilçam serüveni 1990'a kadar devam etti. Sayısız yapıma emek verdi. Bir dönem neredeyse tüm Yeşilçam filmlerinde onun bir rolü vardı. O varsa seyirci bilirdi ki filmin sonunda iyiler kazanacaktı. 1994'te 84 yaşında hayata gözlerini yumdu. O da mazinin özlemle anılan isimlerinden.
Ben Ermeniyim, ismim Nabar dedi. Fakat Müslümanlarla yaşadığım için içim dışım Müslümandır dedi.
70'li yıllar Yeşilçam'ın en iyi filmlerinin yapıldığı yıllardı. Hababam serisi, Kibar Feyzo, Neşeli Günler o yıllarda çekildi. Halen çok izlenen o filmlerin neredeyse tüm oyuncu kadrosu hafızalara kazındı. Örneğin Hababam Sınıfı sadece bir film olarak izlenmiyor. İzleyiciler o haylaz sınıfın maceralarıyla geçmişe bir yolculuk yapıyor. Kendi okuduğu sınıfı, okulunu, arkadaşlarını, bir daha geri gelmeyecek maziyi görüyor. Mahmut hocasıyla, İnek Şaban'ıyla, Damat Feridi'yle, Güdük Necmi'siyle, Hafize anasıyla milyonlar her izleyişte nostaljik bir yolculuğa çıkıyor.
Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep.
Münir Özkul, Neşeli Günler, Gülen Gözler, Hababam Sınıfı, Gırgıriye serileriyle hem güldürdü hem düşündürdü. Kimi zaman hayat dersi veren bir hoca oldu, kimi zaman kıymet bilmez, gözü doymaz patronlara haddini bildiren bir Yaşar Usta. Milyonların hayat yolculuğunda onlara hep eşlik etti. Sinemanın en çok sevilen ve özlenen yüzlerinden biri oldu. Hayatının son yıllarında hastalıklar nedeniyle zor zamanlar geçirdi. Evinden çıkamadı, yatağa mahkum oldu ancak o eski filmleriyle, eserleriyle hemen her gün ekranlarda olmayı sürdürdü. 2018'de 92 yaşında hayata veda eden usta oyuncu, mazinin en önemli sanat figürlerinden biri olarak anılarımıza ortak olmaya devam ediyor.
Artık bizler yokuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz fısıldaşır durur sabaha kadar.
Münir Özkul'un kadın versiyonuysa tabii ki Adile Naşit'ti. Komedi oyunculuğu babasından ona geçmişti. Hiç başrol oynamasa da kadrosunda yer aldığı tüm filmlerin en sevilen, en iyi karakterlerinden biriydi. Jest ve mimikleri, kendine has tarzı ve gülüşüyle hafızalara kazındı. Kemal Sunal gibi bir komedi starının oynadığı birçok filmin adeta en sağlam tiplemelerinden biriydi. Bunu İlyas Salman, Şener Şen yapımlarında da devam ettirdi. Sadece sinemada değil, tek kanallı dönemlerde TRT ekranlarında da çoğumuzun çocukluk hatıralarına ortak oldu. Nice çocuklar onun hikayeleri, uykudan önce anlattığı masallarla yatağa uzandı.
Ama ekmeğini bırakmıyorsun. Tabii, aferin çocuk. Lokma bırakılmaz. Ekmek kolay mı yapılıyor?
Adile Naşit, mazinin belki de en çok hüzünle anılan ismi, eski zamanların hayırla yad edilen oyuncusuydu. Ancak ne yazık ki gerçek hayatı oynadığı filmler kadar eğlenceli değildi. Yeşilçam'da komedi, gerçek hayatında dram vardı.
Önce kalbi delik olan oğlu Ahmet 16 yaşında hayatını kaybetti, evlat acısının ardından kansere yakalandı. Uzun süre mücadele ettiği hastalığa 1987'de daha 57 yaşındayken yenildi. O şen kahkahasının ardında acılar, dramlar sakladı yıllar boyu. Erken veda etse de milyonların mazisinde yer eden bir oyuncu oldu. Geçmiş zamanların en çok aranan, özlenen isimlerinden.
Yavrularım, neredesiniz? Nilgün, Ali, İnci, Cazibe, Sinem.
Adile Naşit'i Ayşen Gruda takip etti. Dönemin birçok komedi filminde rol aldı. Hem Kemal Sunal, hem Şener Şen, hem de İlyas Salman filmlerinin vazgeçilmeziydi. İyi oynadı, geride güzel filmler bıraktı. O da mazinin hüzünlü hatıralarında yaşayan ustalardan. Yeşilçam'ın unutulmaz domates güzeli.
Bence en büyük engel sevgisizlik, anlayışsızlık. En büyük tedavisi mümkün değil.
Ve geldik mazinin en çok aranan ve özlenen ismi Kemal Sunal'a. 70'li yıllarda başlayan Yeşilçam yolculuğuyla hayatımıza ortak oldu Kemal Sunal. İnek Şaban karakteriyle Hababam'ı Hababam yapan oyunculardan biri oldu.
Bu 50 sene sonra da seyredilecek. Göreceksiniz, yazın bir kenara.
Hababam'dan sonra Yeşilçam'ın komedi starı oldu. Her filmi olay oldu, canlandırdığı karakterler bir türlü eskimedi. Yapımları özel televizyon kanallarının en çok yayınladığı filmler oldu. 40 yılı aşkın bir süredir filmleriyle nice kuşakların çocukluğuna, gençliğine, hayat yolculuğuna eşlik etti Kemal Sunal. Bu ülkeyi en çok güldüren kişi oldu.
Bu halkın arasından gelmemden kaynaklanıyor. Sırtımı halka dayamamdan kaynaklanıyor. Ben bir balon değilim.
Takvimler 3 Temmuz 2000 yılını gösterdiğinde Türkiye en hüzünlü günlerinden birini yaşadı. Kemal Sunal bindiği uçakta kalp krizi geçirerek 2000 yılında 55 yaşında hayata veda etti. Artık hazan vaktiydi. Kemal Sunal'ın rol aldığı diğer nice eserler bir daha eskisi gibi izlenmeyecekti. Gülüşlere, kahkahalara buruk bir acı ve hüzün eşlik edecekti. Kemal Sunal eski zamanların, mazinin belki de en çok özlenen ve aranan ismi. Sırf bu yüzden eski filmleri halen çok izleniyor, halen reyting rekorları kırıyor.
Neler geçmedik? Bütün hayatım geçti, filmlerim geçti, ömrüm geçti, her şey geçti.
1931 doğumlu Gazanfer Özcan da birçok kuşak için mazinin en tanıdık simalarından. Gençler onu Avrupa yakasından tanısa da 80'lerle 90'ların çocukları, gençleri onu TRT dizileriyle biliyor, tanıyor. O tek kanallı dönemlerde nice kişinin hatıralarına dahil oldu. 2009 yılında 78 yaşında hayatını kaybeden usta oyuncu, mazinin hayırla yad edilen ve özlenen simalarından.
Aman yeter Gazanfer Özcan. Seyreden de kalsın can.
Barış Manço da mazinin özlenen yüzlerinden. Sadece şarkılarıyla değil, daha sonra da TRT ekranlarında yaptığı programlarla milyonların anılarında yer edindi. Tek kanallı dönemlerde en çok izlenen programları yaptı. 90'lı yılların çocuklarının da Barış abisi olan usta sanatçı, 1999 yılında daha 56 yaşındayken kalp krizi geçirerek hayata erken veda etti.
Çok tuhaf sonuçlar ortaya çıkıyor. Ben dilerim ki artık yani 2000 yıllara girerken.
Yeşilçam'ın işte böyle bir tarafı da var. Sadece sinema sektörü değildi. Çoğu insan için maziye bir yolculuk, eski günlerin yansıması o filmler. Hatıraları, anıları canlandıran bir aynadır Yeşilçam.
Yavrularım, neredesiniz?
Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez.